Merhabalar, Anne Eli kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yaz günlerinin vazgeçilmezi biber dolması yapacağız. Bunun için yarım kilo civarında biberim var. Yemek yapmaya yeni başlayanlar için saplarını hafifçe içeriye bastırarak tırnağımızla kopartıyoruz. Zaten kolay bir şekilde çıkıyor. Tohumlarını da bu şekilde temizliyoruz. Sizinle ufak bir bilgi paylaşmak istiyorum. Biberlerin altının bu şekilde dört yumrulu olanların dişi olduğu, üç yumrulu olanların erkek olduğu, dişi olanların daha lezzetli olduğu, erkek olanların da biraz daha sert ve kalın kabuklu olduğu söyleniyor. Ufak bir bilgi. Devam ediyoruz biberlerimizi ayıklamaya. Eğer tutacak yerimiz yoksa bu şekilde bıçakla hafifçe keserek kolaylıkla çıkartabiliriz. İç malzememizi hazırlamaya geçiyoruz. Bunun için iki orta boy soğanımız vardı. İnce ince yemeklik doğradık. Üzerine toz kırmızı biber ekledik. Bu çay bardağıyla, yani büyük bir boy çay bardağıyla sıvı yağ koyduk. Tuz ilave ettik. Bir tatlı kaşığı. Bir tatlı kaşığı karabiber ilave ettik. Bir çorba kaşığı biber salçası, bir çorba kaşığı domates salçası ilave ediyoruz. Tercihinize göre bir demet maydanozu ince ince kıyıyoruz. İç malzemesi ne kadar zengin olursa dolmalarımız o kadar lezzetli olacaktır. Elimizden geldiği kadar ince kıymaya özen gösteriyoruz. Maydanozlarımızı da ilave ediyoruz.
Buzluktan çıkardığım iki yüz elli üç yüz gram civarındadır tahminen. Kıymamız var, onu da içine ilave ediyoruz. iki su bardağı pirincimiz var. Genellikle ölçülü yapmıyorum dolmayı ama özellikle ölçü koymak istedim. Fikir olsun açısından sizlere. Karıştırma kabım biraz küçük geldi. Biraz zorlanıyorum gerçi ama dikkatli bir şekilde karıştırıyoruz. Evet, iç harcımız hazır. Şimdi biberlerimizi doldurmaya geçiyoruz. Tatlı kaşığıyla daha rahat bir şekilde doldururuz. Biberlerimizi ağzına kadar doldurmuyoruz. Yarım veya yarıyı birazcık geçecek şekilde doldurursak yeterli. İçinde zaten şişecektir. Malzemelerimiz çiğden olduğu için. Benim karabiberim biraz acıydı. O yüzden pul biber koymadım. Acı severler pul biber de ilave edebilir. Benim iç harcım biraz fazla geldi. Bunun için domates doldurmayı istedim. Gerçekten çok lezzetli. Ben her seferinde arttığında bu şekilde yapıyorum. Tavsiye ederim. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Özellikle e, salçalık dediğimiz o erik domatesi dediğimiz domatesler daha güzel yakışıyor aslında ama yuvarlak domateslerin de küçüklerinden ayırdım ben. Bunlar da çok lezzetli oluyor. Asıl lezzetli bunlar oluyor aslında. Diğerleri büyüklük açısından tam dolmaya uygun oluyor. Ekli yerlerini hafifçe keserek, çevirerek içini çıkartıyoruz.
Devir gerçekten ekonomi devri arkadaşlar. En ufak şeyimizin kıymetini bilmeliyiz. Hiçbir şeyi israf etmemeliyiz. Bu çıkan içindeki domatesleri de üzerlerini kapatmak için kullanacağım. Yine aynı şekilde ağzına kadar doldurmuyoruz. Üzerine çok az kala bırakıyoruz. Çiğ olduğu için malzememiz zaten şişecektir. Domatesimde ufak bir delik vardı. Bunu küçük bir parçayla kapatıyorum. Doldurmaya devam ediyorum. Benim çok az, bir kabaklık kadar malzemem arttı. Bunun için bir tane kabak kullanacağım. Hazırlıksız olduğum için onu şu anda yapmam gerekiyor. Hafifçe üzerini çiziyoruz. Kabaklarımızın içini de tatlı kaşığıyla oyuyorum ben. O kabak oyacakların ucu sivri olduğu için onları çok kullanamadım. Altı deliniyor, deliyorum yani kendim yapamıyorum. Dışını hafifçe çiziyoruz bu şekilde. Tatlı kaşığıyla kolaylıkla içini soyabiliyoruz, oyabiliyoruz. İçini kolaylıkla oyabiliriz bu şekilde. Mümkün olduğu kadar dışının ince kalmasını istiyorum. Çünkü kalın olduğu zaman o kadar hoşumuza gitmiyor. Ne kadar ince olursa o kadar güzel oluyor lezzeti.
Gayet güzel oldu. Üzerlerinde söylemiş olduğum gibi domatesin içinden çıkardığımız parçalarla kapatıyoruz. Önemli olan pirinçlerin dışarıya taşmaması. Aynı zamanda da güzel bir görüntü olacak. Kalan domates suyunu da dolmalarımızın içine gelecek şekilde gezdiriyoruz. Hem lezzet verecektir hem israf etmemiş olacağız. İçimizin bulunduğu kaba yine bir tatlı kaşığı domates, bir çorba kaşığı domates salçası ve bir çorba kaşığı biber salçası alıyoruz. Biraz suyla inceltiyoruz. Karıştırarak eritiyoruz. Eğer salçalarınız tuzsuzsa bir miktar tuz atabilirsiniz. Evet, suyunu da bu şekilde ilave ediyoruz. Dolmalarımızın içine suyun daha güzel nüfuz etmesi için bıçak yardımıyla ufak ufak delikler açıyoruz ki alttan daha güzel pirinçlerimiz şişsin diye. Dolmamız pişti bile. Deneyeceklere afiyet olsun. Mutlaka deneyin. Eğer beğendiyseniz tarifimi abone olmayı ve beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Afiyet olsun.